Merhabalar. Valentino'nun yeni sezon ürünlerinden biri bu. Gördüğünüz gibi. Hakikaten Valentino, niye Valentino? İşte bu tür modellerde bunu anlıyoruz. Ee, çanta tasarım olarak çok güzel, çok farklı bir tasarım. Genelde hani böyle büyük silindirik çantalar olur farklı markaların. Onun minyatürize edilmiş şeyinde, türünde bir çanta. Böyle hoş tek askı bir tasarımı var. Önünde böyle zincir detayı çok havalı tutmuş. Aslında aksesuar da göstermiş çantayı. Yani ben özel bir ortamda da beni alabilirsin, ben sana eşlik edebilirim diyor çanta resmen. Şu uzun askısı da tamamen spor kullanıma uygun, böyle kolon askı kullanılmış. Marka askının üzerine ismini de baskılamış. Çok hoş, çok da yumuşacık bu arada. Tabii bu tiftiklenen türdeki o kolonlardan değil. Onlar çünkü dert çok sert oluyor, tiftikleniyor. İşte teninize değen kısımlar tahriş ediyor. Böyle değil. Yumuşacık. Bitimlerinde, garne kısımlarında kullanılan monogram kullanılmış. Özel bir tasarım. Farklı bir çanta, özel bir çanta, sizi özel hissettirecek bir çanta. E, tabii küçük bir çanta olduğu için hani çok bölmesinden, çok hacminden bahsedemiyoruz ama yine de cüzdanınızı, telefonunuzu çok rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz gibi pratikte kullanırsınız. Şöyle ki ağız kısmı geniş. Genelde bu tür ufak çantalar da çok daracık yaparlar. Benim koca elim bile çok rahat bir şekilde çanta içerisinde hareket edebiliyor. İç kısmında yine küçük yardımcı bir gözü daha var. Ee, sitemizde inceleyin. Renk seçeneklerinden de herhangi birini beğenip sipariş verirseniz hızlıca adresinize sevk edeceğiz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanın.